Sezon başından beri Beşiktaş'ın sahip olmadığı en önemli şeylerden bir tanesi kadro istikrarı zaten Erkut.
Oyun planı açısından.
İyi oyun gelmediği için kazanırken bile Beşiktaş kadrosunda çok ciddi değişiklikler gördük. Hani Şenol Hoca geldikten sonra çok oyun gelmedi ama belli oyuncuları kazanması dört beş maçlık bir seri yakalamasına yetti Beşiktaş takımının. Fakat o beş maçlık seriyi yakalarken de Beşiktaş kadrosundan bazen dört beş oyuncu değişmek zorunda kaldı. Oyunu hiç yakalayamadı. Tayfur Bingöl'lerin falan orta saha oynadığı maçlar gördük. Hala da yok. Ama Beşiktaş'ın isyankar, lider, kazanmayı bilen ve seven, futbolda ne elde ederse etsin başarıya aç oyunculara ihtiyacı var. Tarifi bu aslında.
Nasıl kazanacağını da bilmek önemli.
Bilen, mesela Galatasaray çok kötü oynarken bu oyunculardan kadrosunda çok fazla olduğu için kötü oynarken de çok maç kazandı. Kazandıktan sonra tabeladan sonra oyun da geldi.
Tabii.
Ama Beşiktaş'ta tabeladan sonra oyunun gelebilmesi için bu işin içerisine Aboubakar'ın, Ghezzal'ın, e, Maxim özellik olarak böyle bir oyuncu. Yeni geldiği için söylüyorum. Ama Beşiktaş'ta bu sorumluluğu alacak bir oyuncu mu onu göreceğiz. Antep'te hep şunu gördük. Maçın yetmiş dakikasında on dakika müthiş oynar. on beş dakika sonra bir bakarsın kırk dakika yoktur. Çok top ayağına gelmez. Çok başka bir profilde bir takıma geldi. Ama Beşiktaş'ın da aynı zamanda en fazla ihtiyacı olan oyuncu özelliğinde şu anda.
Her halükarda Dele Alli'den iyi çıkacağı kanaatindeyim.
Ya Dele Alli, Dele Alli'yi sahaya sanki zorla çıkarıyorlarmış gibi bir görüntüsü var. Ben çok şaşırıyorum. Dele Alli hani futbolun futbolun beşiğinde yetişmiş.
Zahmet almasın ya Dele Alli'ye. Ya bak gerçekten yani akan suya falan yazık yani.
Ya Tümer abi, ben şunu bekliyorum Dele Alli'den. Ya yaptığı işten şu Beşiktaş takımı içerisinde en fazla keyif almayı bilen oyuncu olarak görüyorum. İngiltere'den geldi. Milli takımını gördü. Özel takımlar. Ya bu adam hangi ligde ya da hangi takımda oynarsa oynasın yaptığı işten keyif almayı en fazla bilen oyuncu olmalı. Abi eziyet çekiyor ya. Hani kendi çekiyor. Beşiktaş serisine de çektiriyor. Yani bugün Beşiktaş'ta Dele Alli, Muleka maçın ilk yarısında eğer kulübede eli ayağı düzgün iki tane oyuncu olsa Tayfur'u çıkartıp şey koyup Dele Alli'yi aldı. Yani normalde delilik yani.
Hocaların açıklaması geldi mi?